Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Her şey yolundadır inşallah. Bugünkü videomuzun konusu anlayacağınız üzere saç bakım üzerine olacak. Bu konuda çok iddialı olduğum için ya da çok iyi bildiğim için video çekmeyeceğim. Açıkçası soru cevapta saç bakım konusunda istek gelince ben de şaşırdım. Çünkü saç konusunda aşırı böyle özgüvenim yok, öyle söyleyeyim yani. Hani saçlarım çok iyi şeklinde. Ama yine de kendi saçlarıma nasıl baktığım konusunda sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Öncelikle bu saç uzatma konusuna başlayalım. Ne zaman başladım, neden başladım tarzında bir sohbet havasında geçsin videomuz. Şimdi ben saç uzatmaya 2018 gibi başladım. Hani şu anki uzunluğu yoktu aklımda. Yaklaşık bir 5-6 santim, 7 santime kadar falan uzattım saçımı. O dönem iyiydim. Nasıl iyiydim? Hani kullanım rahattı. Tek şikayetim vardı. Aşırı bir kabarma oluyordu. Çünkü kısayken müdahale etmek kolay. Wax'la ya da hemen hani elinizle bir şekilde düzeltebiliyorsunuz ya da hafif elinizi ıslatıp düzeltebiliyordunuz. Ama biraz uzadıktan sonra o konuda biraz problem çekmeye başladım. Ona çözümler ararken ya bu şeyi kullanmaya başladım. Yanında da var hatta. Elidor 7/24 işte anında onarıcı bakım. Bununla saçlarımı şekillendiriyordum. O zaman o uzunlukta kullandığım, hani videoyu da eklemeye çalışırım bir resim bulursam. Hani o şekilde de hani bu şekilde geriye doğru tarıyordum. Yanlar hafif dökümlü kalıyordu. Daha sonra hani biraz böyle kuaförü aksattığımda da yani rahatsız edecek şekilde saçlar önüme falan geliyordu. Spor yaparken ya da bir şeylerle ilgilenirken. Ben de dedim ki en azından biraz uzatayım. Arkadan bağlanabilecek, hani saçı toplayabilecek şekilde olsun. Daha sonra o kıvama gelince de saçım o kadar uzayınca da ilk de bir rahatladım tabii. Çünkü hani saçım önlere falan geldiğinde böyle bir darladığında öyle söyleyeyim. Hani saçımı hemen toplayıp şey yapabiliyordum. Bu arada <laughs> saçımda bir model yoktu. Yani topladığımda çok ucundan topluyordum. Saldığımda böyle bir değişik duruyordu. Bir de uzatma konusunda hiç bilgi almadan, insanlara danışmadan başladığım için hani ense, yanlar, üst falan hiç böyle makas değdirmeden uzatmaya başladım o işte toplamak istediğim dönemde. Daha sonra biraz daha dedim uzatayım, hani ne kısa ne uzun saç, hani bir modeli yok tarzında düşündüm.
Ondan sonra iyice hani saldım ya. Çok fazla bakım yaptığımı da hani hatırlamıyorum. Ne söylersem yalan olur yani. Uzasın diye bakıyordum. Bu şekilde bir uzatma serüvenim oldu. Daha sonra hani bilenler vardır. Bilmeyenlere de kısa bir özet geçeyim. Ben motosiklet kullanıyorum. Onun dışında hani spordu vesaireydi. Uğraştığım için hani saçım toplu kalıyordu. Toplu saçta da bir form vermek gerekiyor açıkçası. Bir de motora biniyorum. Saçım ıslak oluyor. Duştan çıkıyorum, spordan çıkıp motora biniyorum vesaire. Enselerim ıslak kaldığında da bu beni bayağı rahatsız ediyordu. Hani kasktan şu kısmı falan hani açıkta kalıyordu. Çok toparlayamıyordum buff'la vesaire. Hani rüzgardan dolayı biraz sıkıntı çekebiliyordum. Bu beni rahatsız ediyordu. Yani yazın da aynı şekilde hani bir şey veriyordu ya. Nasıl desem sıkıntı veriyordu öyle söyleyeyim. Hani sıcak böyle basıyor zaten. Daha sonra model arayışına girdim. En çok hani saçlarımı kestirmeden rahat bir şekilde kullanacağım model olarak bununla, yani <laughs> bununla dediğim şu şekilde 2 numarayla kestirerek bir model çıkarttık. Bu model beni bayağı bir rahatlattı açıkçası. Çünkü hem böyle salık kullandığımda şuradaki saçlar bir hacim vermiyordu. Hem de topladığım zaman yani o klasik ense tıraşın rahatlığını hissettiriyordu. Ondan sonra bu modelde kaldım. Bu konulara bir özet geçmek istedim. Çünkü bunlar da merak edilebiliyor. Şimdi hangi ürünleri kullanıyorum, saçıma nasıl bakıyorum biraz ondan bahsedelim. Asıl zaten videomuzun konusu bu. Güncel kullandığım, memnun kaldığım bakımdan bahsedeceğim. Öncelikle ben saçımı 2-3 günde bir yıkamaya çalışıyorum. Yani daha sık yıkıyordum önceden ama bunun zararlı olduğunu öğrendim. Yani saçın yağlanması gerekiyor sağlıklı bir şekilde kalması için saçınızın. Daha sonra şampuan olarak Yves Rocher'in, şöyle göstereyim. Yani bu şampuanı kullanıyorum. Yani nispeten doğal diğer şampuanlara göre. Ayrıca memnun kaldım. Bu şampuanı nasıl kullanıyorum? 2 günde bir saçlarımı yıkadığımı söylemiştim. Yani 2-3 günde bir yıkamaya çalıştığımdan bahsetmiştim. Duşa girdiğim zaman 2 kez şampuanlıyorum saçımı. İlkinde yani ikisinde de aynı şekilde yapıyorum ama dipleri iyice masaj yaparak ilkinde kullanıyorum. Daha sonrasında böyle çok sık aralıklı değil, daha az aralıklı bir tarakla saçımı iyice tarayıp daha sonra ikinci kez şampuanlıyorum. İkinci şampuanlamam 1 dakika falan sürüyor. İlkine göre yani bir tık daha uzun. Daha sonrasında şu Kerastase'ın saç maskesi mi, serumu mu?
Bundan sürüyorum saçıma. Bir nohut tanesi alıyorum. Tek tarafa şu şekilde uçlarına doğru yediriyorum. Diğer tarafa da aynı şekilde. Bir 10 dakika falan bekletiyorum saçımda. Daha sonra bol suyla yıkıyorum. Bir de Gratis mi Watsons mı? Hani çok bilmiyorum isimlerini. Oralardan bir yerden almıştım bu kokonat yağını. Dışarı çıkacağım zaman, hani kabarmasını istemediğim zaman hani şekillendirici yerine onu kullanıyorum. Bazen bu Kerastase maskesi kullandığım gibi duşta aynı şekilde bunu da kullandığım oluyor. Duştaki saç bakımı bu şekilde oluyor. Daha sonra duştan çıkınca havluyla saçlarımı yıpratmadan nemini alacak şekilde bir kuruluyorum. Çok fazla hani o tarz işlere girmiyorum. Bu arada yumuşak havlu tercih edin. Yani o bahsettiğim saçı iyice havluyla kurulama ya da sert havlu falan saçlarınızı yıpratacaktır. Daha sonrasında fön makinesiyle 3 ayar oluyor genelde çoğu makinede. 3 ayarın ikincisinde yani orta modda, orta sıcaklıkta şu şekilde diplerden az sonra gösteririm zaten. O şekilde kurutuyorum. Çok fazla da kurutmuyorum. Biraz nemli bırakıyorum saçımı. Bu şekilde saç bakımı tamamlamış oluyorum. Şimdi bir de bu süreçte saç uzatırken hangi zorluklarla karşılaştım bundan da bahsetmek istiyorum. İlk önce arkadaşlar aşırı bir kabarma geliyor. Yani bende öyle oldu. Buna çözüm bulamadım. Hani o süreçte ilk başladığım zaman böyle hani kabarıyordu. Hani Elidor 7/24'ü yanımda taşıyordum, öyle söyleyeyim. Daha sonrasında arkadaşlar uzun bir süre saçınız modele oturmayacak. Yani ara model denir. Yani kısa ile uzun arasında tam istediğiniz modele gelen süreçte saçınız çok çirkin duracaktır. Asla vazgeçmeyin yani saç uzatmak istiyorsanız. Ki özellikle pandemi sürecindeyiz. Hani çok insan içine çıktığını sanmıyorum. Yasaklar var zaten. Yani tam zamanı diyebilirim. Daha sonrasında ise bu saç uzatırken karşılaştığım olumsuz taraflardan saç dökülmesiydi. Aslında çoğu insan buna dökülme değil. Hani normal saçın kısayken de aynı şekilde dökülüyor ama görmüyorsun. Saçın uzun olduğu için fark ediyorsun demişti bana. Ama yine de hani duştayken falan böyle tarıyorsunuz, elinizde saç kalıyor. Bu çok isteyeceğiniz bir durum değil. O bayağı <laughs> korkutucu oluyor. Şimdiden söyleyeyim yani saç uzatacaksanız hazırlıklı olun. Bir de ilk topladığınız zamanlar Şu şekilde hani topluyoruz ya. İlk toplamaya başladığınızda saçınız da kısaysa zaten şey oluyor. Alışmadığınız için biraz baş ağrısı yapabiliyor toka. Buna değineyim. Daha sonrasında saçımızı asla bu şekilde yıpratmıyoruz. Ona değinelim. Ben de önceden saçımı iyice havluyla kurutup daha sonrasında fön makinesiyle hani iyice böyle kurutan ve saçın tüm nemini kaçıran insanlardandım. Ama bahsettiğim gibi saçın sadece havluyla hafif hafif nemini alıp bahsettiğim şekilde kurutunca saçımın kalitesinin arttığını fark ettim. Çünkü insanlar nem bakımına, keratin bakımına falan gidiyor. Ama saçınızı yani yıprattıktan sonra hiçbir anlamı kalmıyor. Öyle bahsedeyim. Ne kadar üşürseniz üşüyün. Yani duştayken hani vücudunuzu sıcakla yıkayın ama hani saçınızla ilgileniyorken hani şampuanlandınız, suyla yıkayacaksınız. Çok fazla sıcak su kullanmayın. Yani en azından ılıkla yıkamaya çalışın. Ama soğuk su daha iyi geldiği söyleniyor. Yani ben de deniyorum. Çok ağım şahım bir fark olmuyor ama sıcaktan daha iyi olduğu kesin. Çünkü sıcak da yıpratır. Ya zaten mesela ben sadece havluyla bahsettiğim gibi nemini aldım saçların bu çekime başladığımda. Şu an zaten büyük oranda kurudu. Az bir şey yani fön makinesi tuttuğumda tüm mesele hallolacak. Yani siz de bu şekilde davranabilirsiniz. Şeyden de bahsedelim. Bu keratin ve nem bakımı bunlar var. Bunları belli periyotlarda yapmıyorum. Yani çok özen gösterdiğim bir şey değil. İstanbul'da Sedat Sarıkaya var berberim, sevdiğim bir abim. Sadece onda yaptırdım ki bu keratin bakımı falan hani nerede yaptırdığınız, ne yaptırdığınız çok önemli. Peki bu keratin bakımının farkı ne oldu derseniz, yani yaz dönemiydi. Hani her gün denizdeyim, motordayım vesaire, saçım bayağı yıpranmıştı. O keratin bakımından sonra bayağı bir saçımın yenilendiğini hissetmiştim. Aynı zamanda kuaför önerisi isteyen arkadaşlarım olursa da İstanbul'a gittiğimde Ataşehir'de Sedat Sarıkaya abim var, sevdiğim. İşini de çok güzel yapıyor. İstanbul'da kuaför olarak ona gidiyorum. Bandırma'da ise Murat abim var. Paşabayır'da şu an dükkanını taşıdı. Zaten çoğunuz biliyordur hani Bandırmalılar olarak. Bu iki isme bayağı güveniyorum yani. Hani size de önerebilirim gönül rahatlığıyla. Bu arada uzun saçın farkı nedir? Hani dezavantajlarını sıraladık biraz. Uzatırken nelerden müzdarip olduğumuzu anlattım. Avantajlarında ise arkadaşlar size uzun saç birçok farklı model veriyor. Yani şu an bu şekilde kullanabilirim. Hani zaten başlı başına 3-4 tane toplama yöntemi var. Hani benim en çok kullandığım şu arkada topluyorum. Toplayayım hatta.
Ben bu toplama şeklini seviyorum arkadaşlar. Dediğim gibi enseden o inen saçlar beni rahatsız ettiği için zaten kestirdim. Daha sonra genel olarak serbest kullanacaksam bu şekilde kullanıyorum. Saçlarım yanlarda. Ama hani şöyle de bir model oluyor. Şöyle de bir model oluyor yani iyice bu Hindistan cevizi yağını yedirip şu şekilde taradığınızda ya da ona göre wax kullandığınızda hani John Wick gibi ya. <laughs> Tam tarif edemedim. Saçım da şu an hacimli biraz, tam istediğimi vermedi. Ama dediğim gibi çok farklı model katıyor insana. Bu olumlu yanı. Yani kısa saç dediğim gibi tek düze modeller var hep. Ya hani rampa gibi oluyor ya. Yani 3-4 çeşit tarama şekli var arkadaşlar. Onun dışında çok fazla kısa saçta model olmuyor. Ama uzun saç dediğim gibi birçok farklı model var. Hani bu saçın dalgalı olması, bilmem ne düz olması, toplanması, işte yandan salınması, kulak arkasıydı bilmem neydi. Bir sürü model var. Bu yüzden uzun modelin bu yanını çok seviyorum. Onun dışında saçımı kuruturken şu şekilde yaparsam şu dalgalanmalar artıyor. Bakayım <laughs> başka aklıma gelen. Vallahi şu anlık bu kadar gibi ya. Şarjım bitmeden saçımı kurulayım. Evet arkadaşlar, zaten videoda bahsetmiştim. Hani saçım ıslak geldim video çekerken kurudu zaten biraz diye. O yüzden kurutma işlemi kısa sürdü. Çok fazla da model vermedim. Hani bahsettiğim gibi en sevdiğim modellerden birisi bu. Hafif dalgalı ve zaten bu şekilde kullanıyorum. Çok düz saç sevmiyorum kendimde ya. Hani düzleştiği zaman çok hoşuma gitmiyor. Bir öneri de şimdi aklıma geldi. Saçınızı model almasını istiyorsanız benim gibi sürekli bağlamayın, toplamayın saçınızı. Bu saçınızı modele alışmasını zorlaştıracak bayağı bir.
Sen neden topluyorsun diyeceksiniz. Yani sporda önüme geliyor, motorda işte bir şeyler oluyor, köpeklerime bakarken hani ellerim kirlenebiliyor, ateşle uğraşıyorum vesaire. Toplamam gerekiyor. Bir de ben şu an Bandırma'da yaşıyorum. O yüzden hani Türkiye'nin en fazla rüzgar alan yerlerinden biri de burası. Rüzgarsız hava yok diyebilirim. Hani şu saçla çıktığımda ne kullanırsam kullanayım, o rüzgar yani balon gibi yapıyor saçımı. O yüzden de saçımı, o yüzden hani saçımı toplu kullanıyorum. Ama dediğim gibi kullanmak istediğiniz modeli kullana kullana alıştırırsınız saçınızı. Yani kısa saç sürekli hani alışmışsınız önleri dikmeye atıyorum. Sen saçı uzatacaksın. Ondan sonra salık bir şeyler bekleyeceksin ya da arkaya doğru tarayacaksın şu şekilde. Saçın durmayacak. Neden? Alışmış dik olmaya. Arkaya yatmaya pek alışkın değil. Bahsettiğim gibi saçınızı kullana kullana modele alıştıracaksınız. Bu tavsiyeyi de vermiş olalım. Başka? Çok fazla insanlara aldırış etmeyin. Yani bana saçını uzatsan çok yakışır diyen, şimdi neden kestirmiyorsun diyebiliyor ya da hayatımda gelip geçici olan insanlar işte sana kısa saç çok yakışıyor falan gazlıyor. Belki hani kestirmemi istiyor, anlıyor musun? Hani o tarz insanlar da var. Ama hani kestir diyenle uzat diyen, hani böyle iyi diyen çok insan var. Bunu kendiniz belirleyin. Hangi saç size iyi geliyorsa o şekilde kullanın. İnsanları çok fazla dinlemeyin. Bu da bir tavsiyem olsun. Çünkü yani insanlara kendinizi beğendiremezsiniz arkadaşlar. Saçını kestirsin, aa kanka işte uzun daha iyiydi der. Yok işte yani kısayken de uzat vesaire hani. Bu şekilde insanlarla çok fazla bağlantı kurmayın. Hani bir de bu arada hani ben size bu ürünleri gösterdim. Kendi saç bakımından bahsettim ama herkesin saç yapısı farklı tabii. Hani atıyorum ben bunu kullandım. Kıvırcık saçlar için işte yeşili var mesela. Bu şampuanda da fark var mı bilmiyorum. Diğer modellerini incelemedim. Hani kendi saçınıza uygun olanı bulun ama iyisini kullanın. Ürünlerin yani doğala yakın kullanmaya çalışın. Daha sonra yıkama ve bakım önerilerimi kendiniz bir yorumlayın. Ne kadar mantıklı geliyor. En azından bir deneyin. Hani fark var mı yok mu, iyi mi oldu kötü mü oldu? Yorumlarda da belirtebilirsiniz. Hani saçtan çok iyi anlayan birisi değilim. Eksiklerim varsa, önerileriniz varsa yazın. Hani ben de öğreneyim, ben de bilinçleneyim. Çünkü bu kanalı onun için açtık. Beraber bir şeyleri başaracağız, beraber bir şeyleri öğreneceğiz, göreceğiz. O yüzden bu tarz şeyler de önemli bizim için. Ben de pek aslında hazırlıklı değilim bu videoya. Instagram canlı yayında da o kadar fazla istek gelince bu videoyu çekmemek olmazdı.
Hani yardımcı olabildiysem size ne mutlu bana. Ama dediğim gibi aklınıza takılan, cevaplayamadığım, yer vermediğim bir sorunuz varsa özelden de yazabilirsiniz. Yani Instagram üzerinden. Daha sonra yorumda da belirtebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.